Hepinize merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PET Simülatörde kutu açılımı yapacağız. Hadi bakalım, iyi şanslar. Hemen süper luck'ımızı basalım şuradan. Nerede? Evet, videomuza geçiyoruz. Hemen başlayalım. Birinci kutumuzdan, oo, ilk kutudan Legendary çıktı lan. İkinci kutumuzdan arkadaşlar. Video biraz geç geldi. Hatta 2 yıl oldu. Neredeyse 3 yıl. Küçük olduğum için biraz az video çekiyorum. Yani az değil, neredeyse hiç çekmiyorum. Yani düşüncem var ama olmayabilir. Her hafta çekeceğim galiba ama tam çekemeyebilirim. Sonra ne çekmemi istiyorsunuz? Yorumlara yazın. Kanalıma abone olup bildirimleri de açın. Yani bu arada beğenmek, yani hatta abone olun bildirimleri açın değil de fire yani fire. İstediğinizi yapın. Beğendiyseniz beğenin, beğenmediyseniz beğenmeyin. Sevdiyseniz abone olun, sevmediyseniz abone olmayın. Yani böyle bir şey var. Bu arada Not Cold Wolf şey çıktı. Legend lan envanterim fırlamış. Bir dakika arkadaşlar. 1 milyon tane var. Şimdi bunları siliyoruz. Sonra ondan sonra kutu açılımına geçeceğiz. Sileceğim. Bilmiyorum zaten. İşe yaramıyor. Oğlum ne var ya? Arkadaşlar bir dakika. Yok kardeşim yok, hiç gerek yok. Hemen açalım kutumuzu. Legendary oğlum, ne oluyor lan? İkinci kutumuzdan, ikinci kutu değil de kaçıncı kutu olduğunu unuttum. En son ikinci kutu değil, ikinci kutu değil. Hadi bakalım şanslar. Evet, çıktı el. Sonraki kutumuzdan güzel bir şey çıksın. Oğlum neden elf çıkıyor? Bir dakika kutumuzdan yine elf çıktı. Evet, zaten artık şaşırmıyoruz ya elf çıktığında. Alıştık ya. Yine. Ben müzik mi çıkacak? Ne olacak? Santa Pet mi çıkacak? Ya yeter. Hadi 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 hadi. Atmıyor. Bir dahakine. Legendary. Göremiyorum. Tamam, var ya. Hadi bakalım.
Yine elf çıktı lan. Ay yeter. Elften bıktı. Bıktık bıktık. Battık ya da. Ne elf çıktı? Artık bir mistik çıkabilir mi? Artık yani. Zaten bugün iki kere mistik çıkardım yani arkadaşlar. Doğru söylüyorum, yemin ederim. Bugün mistik iki kere mistik çıkardım. Onlar da gittim ne yaptım biliyor musunuz? Ben şeye altın yapayım derken ikisini de kayboldum. Benim yapışmam ya. Çok güzel bir şey yaptım ya. Dünyanın en güzel şeyi. Artık elf çıkmayabilir mi? Bir de bıktık artık elften. Yeter arkadaşlar, görüşürüz. Yeter lan. Çık artık çık. Oh sonunda. Aklımı kıramıyor. Evet, böyle şöyle bir taktik var. Şimdi no pets diyeceğimiz. No pets lan. Şu an petlerimiz yok ya. Buraya bakın şimdi. Mesela şu an rare çıktı. Yani böyle bir şey var. Ama ben şu an yapmayacağım ya. Yine heyecanlı. Yine rare çıktı raden. Artık alıştık alıştık. 2 saattir tamam artık yani. Çıkma. Valla çıkmazsa buradan alkışlarım sizi. Tamam. Hadi artık yeter bak. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Yeter lan. Hadi. Güzel bir şey çık. Vallahi yeter, yemin ediyorum yeter. Hadi güzel bir şey çık artık. Çık. Oh sonunda. En azından legendary çıktı yani. Yani hiçbir şey de çıkmayabilirdi. Legendary çıktı. Yine elf çıktı. Allah Allah. Bir tane şundan açayım. Açalım. Zaten de çıkabilir. Neden böyle bir şey yaptım? Yani. Bu ne oldu? Bir tane daha artık yeter yani. Yeter. Yeah, bu. Arkadaşlar bu arada kutu açılımı bittiğinde ben size bir bug göstereceğim. Siz de eğer onu yapabilirsiniz. Kutu açılımı bitsin göstereceğim. Bayağı kaç tane mı ortamımız lan? İyi. Ben bunları belki Dark Matter'a basarım. Arkadaşlar şey de yani ben tek world'dayım da, gördüğünüz gibi tek world'dayım da şu pet niye rainbow basmıyorsun abi diye diyenler olabilir. Şeyim doldu yani. O Dark Matter yeri doldu. 6 tane koyduydum ben. Doldu yani. Biri bitince diğerini koyabilirim. Bakalım. Yeter lan artık yani. Yuh yani. Bıktık bıktık.